Bunlar bilinçli yapılan şeyler. Yani tarih tekerrürden ibaret ediyor. Bugün de yaptıkları şu. Kültür Bakanlığı'na bağladıkları Alevi Bektaşi Cemevi Daire Başkanlığı'nda bir şey kurdular. Onun vasıtasıyla köylere cami yapmak, efendim kendilerine bazı dedeleri çekebilmek, bazı ocakları kendilerine çekebilmek. Dolayısıyla da sanki yani Alevileri bu yolla asimile etmek. Bütün mesele bu. Bütün mesele bu. Bu oyunlara gelmemek lazım. Biz bu Alevi Bektaşi Cemevi Daire Başkanı'nın samimi olduğuna inanmıyoruz. Bir kuruluş, bugünkü iktidarın bir kurduğu bir tuzak. Bir tuzak bu. Dolayısıyla bu oyunlara gelmemek lazım. Zorluyorlar. Bütün suyun başındalar. Ekonomi olarak, yönetim olarak, siyasal olarak, yani her türlü imkan ellerinde bunları kullanıyorlar. Ama Alevilikte her şeye rağmen direnmiş, binlerce yıldır direne gelmiş. Bundan sonra da o öz kimliğini direnerek koruyacağını düşünüyorum.